Tabii, ben Düriye Duman, yirmi altı yaşındayım. Çukurova Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi mezunuyum. Titiz Park ve Zemin Hizmetlerinde satış planlama departmanında görev almaktayım. Projelerin takibi, satış ve satış sonrası müşteri ilişkileri gibi süreçleri yönetiyorum.
Firmanızı biraz anlatır mısınız?
Şöyle, Titiz Park ve Zemin Hizmetleri iki bin on dört yılından itibaren çocuk oyun alanlarında destek sağlamaktadır. Çocuk oyun alanlarındaki metal parklar ve ahşap parkların üretimini sağlıyoruz. Aynı zamanda spor sahalarında ihtiyaç duyabileceğiniz tüm ürünlerin tedariğini sağlıyoruz sizler için. Titiz Park ve Zemin Hizmetleri bir projede ihtiyaç duyabileceğiniz, A'dan Z'ye tüm ürünleri bulabileceğiniz bir firmadır.
Yapiradar ile nasıl tanıştınız?
E, Yapı Radar'la aslında bir ihtiyaç karşılığında tanıştım kendileriyle. İhtiyacımız olan projelere ulaşmak her zaman bizim için kolay olmuyordu. Çünkü satın almaya uğra-, ulaşmak her zaman kolay olmayabiliyor. Bu yüzden e, internet üzerinden bir araştırma yaptığımda Yapiradar ile karşılaştım. E, Yapı Radar'ın e, bizim firmamız için e, avantajlı olabileceğini düşündük ve böyle çalışmaya başladık kendileriyle.
Yapı Radar'ın sağladığı kolaylıklar nelerdir?
E, Yapiradar e, proje araştırma aşamasında, yani bir projenin temel aşamada ya da ince aşamada olup olmadığını öğrenmek bizim için her zaman kolay olmuyordu. E, Yapiradar sayesinde e, araştırmalarımız daha kolay ve daha az zaman almaya başladı ve satın alma ile daha hızlı iletişim kurmamızı sağladı.
Yapiradar sizin için ne ifade ediyor? Birkaç kelimeyle anlatmanızı istesek neler dersiniz?
E, Yapiradar zaman tasarrufu, e, araştırma kolaylığı, hali hazırda bir yemek diyebilirim herhalde çünkü her şeyi bulabiliyorum.
Yapı Radar'ı diğer firmalara tavsiye eder misiniz?
E, Yapı Radar'ı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü e, bir araştırma kolaylığı sağlıyor. Özellikle satış ekibinin e, müşteri bulma odaklı düşünürsek bunu, e, bir zaman avantajı sağlamasından kaynaklı diğer işlere daha çok zaman ayırmasını sağlıyor firmanın. Bu yüzden tavsiye ediyorum.